Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Windows X P'de Sistem otuz ikiyi sileceğiz. Evet, Windows X P'yi açalım. Bir de benim yaptığımı siz gerçek bilgisayarınızda denemeyin. VirtualBox'ta sanal makine kurup deneyin. Evet. Şimdi geliyoruz. Bilgisayarımı açıyoruz İlk olarak. Şimdi burada yerel disk T Windows seçip Sistem otuz ikinin dosya konumunu buluyoruz. Evet, sistem. Şimdi burayı seçin. Tıklayıp kop-, kopyalaya basın. Evet, şimdi çalıştır açın. Çalıştır. C M D. Bakın şimdi burada delete kısaltması del L yazıp yapıştırıyoruz kopyaladığımızı. Şimdi Enter'a basın. Evet mi hayır mı diye soracak. Evet diyeceksiniz. Tekrar Enter'a basacaksınız. Evet, dosya silecek birkaç tane. Şimdi kapatıp C M D'yi bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz. Şimdi Sistem otuz ikiyi silecek. Evet.
Biz kapatıp tekrar açalım makineyi. Kapat. Alalım. Tekrar açalım. Evet. Şimdi işte sil Sistem otuz ikiyi sildik. Evet. Sistem otuz ikiyi sildik. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Bay bay.